Gidelim dostum.
Wow, Gerçekten güzeldi.
Şuna bak. Harikaydı değil mi?
Ejderhalar, Berkin binicileri.
Herkesin bir geçmişi vardır. Ejderhaların bile. Ve bazen geçmiş onları avlamak için geri gelebilir. Ah dişsiz, uyusana artık. Ve geldiği zaman onlar için orada olmanız gerekir. Hey, sadece bir delik bu dostum.
Sadece bir delik değil, sanki bir yeraltı köyü.
Kova. Oh, demek buradasın. Bütün gece seni aradım.
Üzgünüm Samani ama sanırım sonunda onu buldum. Mutluluk yerimi.
Aşağıdan uçan ne?
Sen iyi misin Kova?
Artık o kadar mutlu değilim.
Ne oldu?
Bir şey beni dışarı attı. Aşağıda bir şey var. Büyük bir şey.
Bu ses de ne böyle?
Her neyse tüylerimi diken diken etti.
Oo, şu şeyin büyüklüğüne baksanıza.
Bakmak zorunda mıyım?
Ejderhalara hepiniz.
Ah, gözümün içine öyle bakmasından hoşlanmadım.
Merak etme, sadece sana bakmıyor.
Teşekkürler, çok rahatladım.
Bu da neydi?
O her neyse ondan ben de istiyorum.
Bir tahmin yürütmek gerekirse söyleyeceğim onun bir fısıldayan ölü olduğudur.
Oo, harika bir isim. Çatal boyundan çok daha iyi.
Nereye gitti? Ha, ne? Neden burada? Bize ne yapacak? Neden beni tokatlayıp bu uykudan uyandırmıyorsun?
Çünkü ben de korkuyorum Kova.
Kızgın görünüyor. Şu burnuna dokunup çimenle besleme olayını neden yapmıyorsun?
Tamam. Balık ayak. Fısıldayan ölüm hakkında ne biliyoruz?
Kaya sınıfından jilet keskinliğinde dişler inanılmaz güçlü yer altından avlanır.
Şimdi gerçekten çok istiyorum.
Yani bu şeyle nasıl başa çıkacağız?
Herkes geri çekilsin. Kasırganın bu şey edecek bir iki lafı varmış.
Dinlemek için kulaklarını açtığını sanmıyorum.
Pekala, bu şeyi gönderelim buradan.